Değerli dostlar, şu anda Güllüce köyündeyim. Biliyorsunuz ben de Güllüceliyim. Ben her fırsatta bahsettiğim bir isim var Güllüce'den. Nurettin abimiz köyümüzün gerçekten de çok değerli bir ismi. Ben daha önce çıkardığım bir dergide de kendisine haber yaptım. Radyo programlarımda da sürekli kendisinden bahsediyordum. Kendisi bence gerçekten bir mucit. Güllüce'nin mucidi. Nurettin abi, Nurettin Aktaş. Hacım nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun, iyidir ya. İyi gel.
Nasıl gidiyor?
Valla dünya işi hepsi gidiyor ya.
Sağlığın iyi inşallah.
Çok şükür.
Değerli dostlar, Nurettin Aktaş, Erzincan'da pek çok remorklarda görüyorsunuzdur. Aktaş Metal. Kendisi aslında Güllüce'de bu mini atölyede başladı. Traktörlere arızalanan özellikle biçer, işte pulluk vesaire, bunların hep böyle tamirini, kaynak işlerini yapan bir çok değerli bir ustamız.
Kepçeler.
Kepçeler vesaire.
O traktörler.
Ve artık bu Güllüce'de bu gördüğünüz, burası daha küçüktü aslında. Burada maşallah bir fabrika gibi olmuş hacım ya.
Ya burayı örttük, komple malzeme koyduk işte ya.
Aynen. Şu anda çocukları devraldı, devam ediyorlar.
Şöyle şey.
Erzincan.
Şehirde da gelmiyorlar.
Evet, artık şehirli oldular onlar.
Ha,
Erzincan Yeni Sanayi'de ve bir isim de aldılar.
Agro Ramık.
Evet.
Agro.
Onun tanıtımlarını biz Çığlık Medya'da yapacağız.
Ha, onu biliyorsun ben de. Ben tam bilmiyorum da.
Hacım böyle ben senin şeyini seviyorum. Yani böyle sadece hani kaynak maynak değil senin işin. Bir de böyle mucitlik yapıyorsun.
Ha. Ha.
Diyelim ki adam bir arıza makinesi, bir makine mühendisinin değil mi?
Arzayı bulmak önemli ya.
Yani bir de ona çözüm de buluyorsun.
Tabii arzayı. İcatı daha güzel yapmak.
Nereden bu heves?
Ya çocukluktan gelen bir heves işte.
Nasıl? Değil mi?
Şurada. Şurada.
Yani gerçekten böyle hani
İlkokuldan sonra daha bir yere gitmedik.
evet,
İlkokul yıllarında zaten bu şeylik vardı.
buna ilgim vardı bu makinaya. Gerçekten ben büyük böyle zevkle yani sana çok böyle hayrandım, öyle söyleyeyim.
Şöyle diyeyim yani, bir de para birimi olacak ki bazı şeyleri yapasın yani.
Değil mi? Yani maddiyat da gerek yok.
Her şey maddiyat gerek. O yıllarda diyelim ki sektör firması diyelim geldi. Pancar sökme makinesinin daha hiç yapılmamış ilk defa. Diyelim ta 20-25 sene önceki yıl çıktığı zaman yere döküyor diyelim.
Evet.
Tek sırada.
Hı hı.
Kesiyor, yere döküyordu. Biz ona diyelim sepet yaptık, bir şeyler oldu. Ondan sonra baktım malzeme işte lazım.
Aynen, aynen, aynen.
Bu rok motorlar falan çıktı işte makineler yapma.
Şu araya çok kısa bir şey söyleyeceğim değerli dostlar. Mesela diyelim ki bir tarım firması bir alet üretiyor. Ama çiftçi onu kullanırken bir eksiklik var, bir şey, bir hata var.
Tabii başaramamışlar.
Onun eksiğini yani çiftçinin tam talebine göre Nurettin Ustam geliştiriyordu gerçekten. Yani bu da ayrı bir güzellik gerçekten.
O da olsa göstersen onlar duruyor. Yayla başına şey Hamdesi de o arkadaş da şimdi makine hala duruyordu.
Evet. Evet, çok güzel. Yani ben biliyorum.
Evet.
Gençlere bir önerim var mı? Böyle ilgili.
Valla azimle çalışması önemli. Böyle bir işi başladım, bunu bitirmesi lazım. Zarar da olsa yapıp bitireceksin. Ha, ne olur mu? Yaptığımız diyelim bak şimdi şunu yeni bir icat yaptık diyelim şeyin arkasına.
Çok güzel, evet.
Daha güzelini yapmaya uğraşıyoruz diyelim şu anda. Makinenin arkasında şu anda yapıldı diyelim.
Aynen.
Çapa kürüm bunları yani daha ilerini yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Motoru yormadan çalışması.
Bir de hani ihtiyaca göre de şekilleniyor ya.
Tabii ihtiyaca göre lazım olan şey.
Aynen aynen. Aynen.
Evet.
Biçer o tırmıklı biçerler hep tamir ederdim vesaire.
Evet, o zaman biçer zamanıydı zaten.
Aynen aynen aynen.
<laughs> Biçerler zamanı.
İyi ki iyi ki varsın, iyi ki tanıdık seni.
Allah tabii.
Şu anda da römork, kepçe imalatları sürüyor.
Onlar çocuklar yapıyorlar. Artık ben bıraktım bu işleri.
Daha böyle bir büyük sanayi haline dönüştü.
Yok, onlar giderler inşallah. Daha ileride iyilerini yaparlar.
İnşallah, inşallah hocam.
Biz buraya kadar gittik. Bundan sonra da bakalım. Hayırlısı Allah'tan.
Öyle, çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın.
Allah kolaylık versin.
Sağ olasın.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Görüşürüz.